Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Ben hazırlığa başladım. Bugün hurma şurubu yapacağım size. Böylelikle şeker koymak istemediğiniz tariflerde hurmanın kendi içindeki hem doğal şekerden faydalanacağız hem de artan kısmından, posa kısmından, lif kısmından da yapabileceğiniz başka tariflere de size küçük ipuçları vereceğim. Şu anda tenceremin içinde kaynayan yarım kilo hurma ve 4 bardak su. Ne yaptım? İlk önce hurmaları bir gece önceden ılık suyun içinde beklettim. Sonra kabuklarını ve de çekirdeklerini ayırdım ve tencereme aldım. Üzerine de 4 bardak temiz su koydum. Yaklaşık 50 dakikadır kaynıyor. İyice zaten püre haline geldi. Dilerseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz ama daha sıvı olsun, daha homojen bir hale gelsin istiyorsak posayı ve şurubu birbirinden ayıracağız. Şimdi ben onu yapacağım. Bu bir tel süzgeç yardımıyla da olabilir, daha böyle kalın delikli bir tülbentle de olabilir. Benim mutfağımda bu vardı. Şimdi buradan süzerek hurma şurubumu yapmaya başlayacağım. Karıştıra karıştıra posayı ve şurubu birbirinden ayıracağım. Hurma bağırsak sağlığımız için de çok önemli. O yüzden bu posayı kesinlikle atmayacağız. İçerisindeki lifler çok kıymetli. Evet, bu hurmanın şekeri yüksek ama beyaz şekerdeki gibi glisemik indeksi yüksek değil. Çünkü içerisindeki vitaminler, mineraller, lif yapısı onun glisemik indeksini daha iyi hale getiriyor. Yani kan şekerimizi normal şekere göre çok hızlı yükseltmiyor. Hazır satılan hurma şurupları da var ama evde doğal malzemeyle yapabileceğimiz çok kolay ve pratik bir tarif varken ben açıkçası mutfağımda yapmayı tercih ediyorum. Bununla da güzel tarifleri sizinle paylaşıyorum. Bu arada kaynatırken içine ben çok sevdiğim için birer parça tarçın ve karanfil de ekledim. Ama siz hoşlanmıyorsanız eklemek zorunda değilsiniz. Ben çok yakıştırıyorum karanfili ve tarçını hurmaya. Evet, şimdi artık süzme işlemini tamamlayabilirim.
Arttı bile. Yarım kilo hurma, 4 bardak sudan yaklaşık yarım litre hurma şurubu çıktı. Kalanını ne yapacağız? Kalanıyla size çok güzel bir tarif hazırlayacağım. Çünkü bu böyle geriye kalan reçelimsi, pekmezimsi, ondan sonra böyle çikolatalı puding tadında bir şey oldu. Bunun içine kakao ekleyerek, fındıkla beraber robottan geçirerek şahane bir fındık kreması yapabilirsiniz. Ama bir tane tarifim var ki onu göreceksiniz. Sütle çocuklarınıza kakaolu süt yapabileceğiniz bir tarife dönüşecek bu. Lütfen onu da izleyin. Ayrıca bu hurma şurubunu keklerinizde, kurabiyelerinizde ya da içeceklerinizin içinde tatlandırmak amacıyla da kullanabilirsiniz. Ben bununla çok güzel bir haşhaşlı kek yaptım. Ona da göz atarsanız mutlu olurum. Afiyet olsun.